Yansız tahminci örnek soru 2. Bu videomuzda yansız tahminci konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Prove the following. A şıkkında if theta 1 şapka is an unbiased estimator for theta and W is a zero mean random variable, then theta 2 şapka eşittir theta 1 şapka artı W is also an unbiased estimator for theta. B şıkkına geçmeden A şıkkını öncelikle bir yapalım. Bizden verdiği ifadeleri ispat etmemiz isteniyor. İki tane A ve B şıkkında. Öncelikle A şıkkındakinin ispatıyla başlayalım. Adım adım ilerleyelim. Diyor ki if theta 1 şapka is an unbiased estimator for theta. Buradaki theta 1 şapka bizim tahmincimiz. Bunun unbiased estimator, yani yansız bir tahminci olduğunu söylüyor theta için. Bu nasıl gerçekleşir? Yani bu tahmincinin beklenen değeri tahmin etmeye çalıştığımız parametre çıkmıştır ki ona biz unbiased estimator demişizdir. O yüzden şu cümleyi okuduğumuzda theta 1 şapkanın beklenen değerinin theta'ya eşit olduğunu anlıyoruz. Theta 1 şapka theta için unbiased estimator diyor çünkü. Yani bunun beklenen değeri theta olacak. Devam edelim. W is a zero mean random variable. W dediğimiz şey bir random variable, yani rastgele değişken ama ortalaması 0 diyor. Yani W'nun beklenen değeri, yani ortalaması 0. Şu cümlede onu söyledi bize. Şimdi devam eden kısımda ispatlayacağımız. Bunlar verilenlerdi. Then'den sonra gelen kısım ispatlanacak olan kısımdır. Theta 2 şapka, theta 1 şapka ile W'nun toplamına eşit. Is also an unbiased estimator for theta. Yani bu theta 2 şapkanın da theta için unbiased estimator olduğunu ispatlamamız isteniyor. O zaman theta 2 şapkanın beklenen değerini aldığımızda sonuç theta çıkarsa bunu göstermiş olacağız. Yapacağımız işlem bu kadar. Bunun beklenen değerini alıyoruz. Theta 2 şapkanın beklenen değerini alıyoruz. Theta 2 şapka dediğimiz şey şuna eşit. Onu getirip yerine koyuyoruz. Theta 1 şapka artı W. Beklenen değer özelliği toplama çıkarma durumundakileri parçalayabiliriz ki o özelliği kullanıyoruz. Theta 1 şapkanın beklenen değeri artı W'nun beklenen değeri olur. Theta 1 şapkanın beklenen değerinin biz theta olduğunu biliyoruz. Onun unbiased estimator olduğundan dolayı. Bu theta.
W'nun beklenen değerinin ise 0 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla theta ile 0'ı toplarsak theta buluruz. Yani theta 2 şapkanın beklenen değerinin theta çıkmasından dolayı şuradayız. Theta çıkmasından dolayı theta 2 şapka theta için unbiased estimator olmuş olur. Ve bunu böylece ispatlamış olduk. Oldukça basit bir işlem yaptık. Theta 2 şapka is unbiased estimator. Yani yansız bir tahmincidir. Sadece söylenenleri anlayıp hangi hareketleri yapacağımızın farkında olmak soruları kolayca çözdürüyor. Kavram hakimiyetimiz zayıf olursa hangi konuyla ilgilendiğimiz önemli değil. Yani şurada yazan şeyin ne anlam ifade ettiğini, şu cümlenin ne anlam ifade ettiğini anlayamıyorsak zaten sorulanları yapma şansımız yok. O yüzden konulara çalışırken önce bilgi inşası, arkasından soru peşine düşülmesi gerekir ki bizim Türkiye'nin genelinin hatası önce soru peşine düşüp bu soruyu çözmek için hangi bilgiler gerekiyor? Sonra tamam o sorunun çözümünü anladım. Başka bir soruda bir kelimeyi değiştirince size güle güle gibi durumlarla karşılaşıyoruz. O yüzden önce bilgileri öğreneceğiz ki arkasından bilgileri öğrendiğimizde soruların içine girdiğimizde çok kolay şeylerin sorulduğunu anlıyoruz. Çünkü biliyoruz ne yapacağımızı. Bir şeyin kolaylığı, zorluğu ne yapacağınızı bilmekle ilgili. Bir şeyin çok basit bir şeyin nasıl yapıldığını bilmediğinizde çok zor diyebilirsiniz onu. Halbuki yapılacak şey çok basittir ama bilgi yok gibi. O yüzden bilgiye değer verme tarzımızı arttırmamız gerekir eğitim esnasındaki Türkiye'nin tam aykırı istikametinde ilerlediği bir süreç durumu. Şimdi B şıkkına gelelim. If theta 1 şapka is an estimator for theta. Theta 1 şapkanın theta için bir estimator olduğunu söylüyor. Fakat unbiased estimator falan demedi. Sadece estimator dedi. Such that, şöyle ki. Bu theta 1 şapkanın yani tahmincinin beklenen değeri A çarpı theta artı B. Where A eşit değil 0. Show that theta 2 şapka eşittir theta 1 şapka eksi B bölü A is an unbiased estimator for theta. Bizim burada ispatlamamız gereken şey theta 2 şapkanın theta için unbiased estimator olduğu. Yani bunun beklenen değerinin theta çıktığını göstermemiz yeterli. Bu esnada bize verilmiş olan bilgi theta 1 şapkanın beklenen değerinin buna eşit olduğu. Biz başlayalım. Theta 2 şapkanın theta için unbiased estimator olduğunu ispatlayacağız. Bunun beklenen değerini alarak başlıyoruz.
Theta 2 şapkanın beklenen değeri. Kuralı yazıyoruz içine. E theta 1 şapka eksi b bölü a. Bunu ayırıyoruz. 1 bölü a'yı dışarı atalım. 1 bölü a çarpı e theta 1 şapka eksi b. Toplama çıkarma durumundakileri ayırabiliriz. 1 bölü a çarpı e theta 1 şapka eksi sabit sayılar beklenen değerlerin içinden direkt dışarı çıkarlar. Mesela beklenen değer içinde 2 varsa cevap 2'dir. E x artı 3'ü parçalayacaksak e x artı 3'tür bu. Buradakinde de eksi b zaten hadi şimdi parçalayalım da bir sonraki adımda onu direkt b olarak yazacağız. 1 bölü a çarpı e theta 1 şapka eksi bunun sonucu b eder. Biz theta 1 şapkanın beklenen değerinin soruda verildiğini biliyoruz. Şimdi onun sonucunu getirip buraya koyuyoruz. 1 bölü a çarpı a theta artı b eksi b. Buradaki b'ler birbirini götürür. 1 bölü a çarpı a çarpı theta kalır ki a'lar da birbirini götürür ve sonuç theta çıkar. Ve theta 2 şapkanın yani bu tahmincinin beklenen değeri theta çıktığı için theta 2 şapka theta için unbiased estimator'dır. Son olarak onu cümle olarak söyleyip bitirelim. Theta 2 şapka is unbiased estimator. Kim için? For theta. Çünkü onun beklenen değeri theta'ya aynı çıktı. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.